Aynen.
Kendi patladı. <laughs>
<laughs> Doldur bana ver.
İyi patladı ama ben bu kadar beklemiyordum.
Günaydın. Bugün inanılmaz bir güneş var. Yanıyoruz.
Aşkım gel.
Efendim. Aşkım istemiyorum. Ben de tam ondan bahsediyorsun.
Sadece sıkacağım şöyle. Dur.
Ya aşkım ya dur.
Bak aşkım ben sana müsaitliğimde bir arayayım.
The Hub'a geldik. Fast food yiyeceğiz. Zaten sabah kahvaltıda hiçbir şey yemediğim için şu an aşırı açım. Bana da iyi olacak. Buraya da gelmemiştik. Deneyeceğiz. Ne oldu?
Linda, Linda ile şeyi gördün mü?
Ne görmedim.
Başlatamaz. Başlatamaz.
Bakayım. Bir daha izleyeyim. Sen ne yiyeceksin Barış?
Ya karamelize soğanlı bir şey falan varsa.
Ben de karamelize soğanlı istiyorum. Burada yemeğimizi yedikten sonra hemen şurada şezlonglar var. Oraya yerleşeceğiz. Daha sonrasında Sunset Cruise'e gideceğiz. Onun için hazırlanırız. Bugün artık bara gideceğiz umarım.
Olan barda
Çünkü dinlendik artık. İki gündür, üç gün oldu daha doğrusu. Üç gündür doğru düzgün dinlenemiyorduk. Sabah da geç kalktık. Geçimiz tabii ki dokuz. Yemekten sonra havuz tarafında görüşürüz. Çok güzel çıkıyor.
Soğuk biraz bugün hayat. Ama tam tam ayarında bence. Bence bir tık soğuk ya da biz çok bayağıdır dışarıdaydık, alışmadık. C D C, Guns N' Roses.
Oh, you like all that? Oh yeah.
Gel gel.
Dur çekil bir ya. Çekil şuradan. Ya Barış şuraya.
Hadi atla. <laughs>
Şuraya geç.
Hadi atla hadi.
Şuraya geç.
Yavaş yavaş değil, birden atla, birden birden.
That's one way to do it.
I can fix it. No, I just need the caulking gun. Awesome. Thank you, sir. Cheers. Hello.
Hello, how are you?
Yeah, very good. Good to see you. Huh?
Thank you.
Yeah, so what do you have there?
Yes.
Yes, you too.
I will follow you. So I have a channel, so you can subscribe.
Azıcık. Ha, çarpıyor. Dimdik kaldır ayaklarını. <laughs> Ben yapayım mı? Ya diyor zumba dersi deriz diyor. Şapka takarız şu iki tane üç kilo olan diyor. <laughs> O diyor zumba klas olur diyor.
Cime diye bara gideceklermiş.
Yok, biz açacağız barı.
Bar açacaklar. Tamam, bar açacak mısınız? Adı Cim olacakmış. Ondan sonra orada ha
İçkilerin adı da e, hareketler olacak. İşte deadlift, push up.
yani kafayı bunlara mı yoruyorsunuz?
İşte mü, müşterilerin karısı aradığı zaman neredesin diyecek, gym'deyim diyecek.
Sonra ben ben atıyorum ha ben ha evet.
Ne yapıyorsun diyecek, beş tane push up yaptım diyecek. <laughs> Ama beş tane atıyorum viski içmiş olacak. <laughs>
Yani ne dedin aşkım?
Karım biraz sinirlendi bu duruma. Ben yokum kusura bakmayın dedim, gittim. <laughs>
Sinirlenmedim böyle bir şeyde.
Hayır hayatım, orada şakasına dedim, onlar da farkında.
Allah. Hazırlanmaya odaya geldik. Nereye gidiyoruz aşkım? Cruise Sunset için hazırlanacağız değil mi?
Aha. Evet, bir tane. Coconut'ı göremiyorsan sisli diyor. Eğer coconut hareket ediyorsa rüzgarlı diyor. Coconut beyazsa diyor karlı diyor. Islaksa yağmurlu diyor. Coconut yoksa fırtına var diyor. <laughs> Coconut gone storm yazıyor. Dur ben seni tutayım şöyle. Ha?
Hayır dur, arkası görünmüyor böyle.
Düşme.
Hı hı. Sightseeing'e geldik. Başlıyoruz. Gördünüz mü bugün nasıl yanmışım? İnanılmaz acıyor. Şu halime bakın. Aşkım sen de kıpkırmızı olmuşsun.
Ama benim acımadı.
Benim çok acıyor. Ay çok fena. Ay. Oh, çok fena. Buradan düşebiliriz.
Düşmeyiz aşkım.
Ay.
<laughs> Etrafı çekeyim mi?
Etraf saçına bak.
Bak sana gösterdiğim şey tekneymiş, bize doğru geliyor.
O tekne miymiş? Aa, gördüm. Sunset Cruise'umuz bitti. Beni hem alkol hem tekne çarptı.
Ben bayıldım ya, biz buraya yerleşelim.
Tamam aşkım, öyle yaparız. <laughs>
Yok bak. Bak plan şu. Kırkına kadar çalışacağım Kanada'da, tamam mı?
Hı hı.
Ya da Avrupa'da neredeyse.
Hı hı.
Ondan sonra deli gibi para kazanacağım.
Evet, aşkımın planını dinliyoruz. Evet.
Ondan sonra kırk yaşında emekli olacağız.
Hı hı.
Böyle bir yere yerleşeceğiz. Ne bileyim buraya, Domini, Domini'ye falan bir yerlere işte.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra orada yaşayacağız. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir. Bu arada bütün makyajım şeyim akmış. Günün yorgunluğu ama umurumda değil. Türkiye'de olsam Antalya, İzmir'de yaşamayı isterdim. Öyle düşünüyorum ileri planlarımda. Ama Türkiye'de olmazsa da gideceğim yerin tabii sahil şehri olmasını isterim. Hı?
Aşkım birlikte olalım da.
Ya benim için hani birlikte olduktan sonra Türkiye'de olsak da fark etmez. Ama evet yani
Bana da fark etmez ama daha güzel seçeneklerimiz varken ve değerlendirebilecekken.
öyle ama artık her şey zor. Bilmiyorum biz de ne yapacağız. Benim ilk başta planlarım çok farklıydı. Sonradan çok değişti. Bir de üzerine evlendik şimdi. Hani öncesinde ben tek başıma yurt dışına gidecektim. İngiltere'de Queen Mary diye bir okul var. Orayı düşünüyordum. Onun dışında yüksek lisans için dans okulu da düşünüyordum. Yüksek lisans için birkaç seçeneğim vardı. Hem bale açısından hem de psikoloji açısından ama e şimdi evlendik. Aile kurunca biraz daha zor oluyor. Çünkü hep beraber gitmemiz gerekiyor.
I don't think I haven't seen them. They don't eat, like they're not hungry, right? Like they're not chilling. Acaba bu
Yüzden mi gece girmiyor?
Evet.
Bak şuradan şöyle atlayıp vah dese ne yaparsın? Vah diye.
Bak şu arkadaki kocaman.
Yeni bir güne günaydın. Nasıl yanmışım bakın. Bayağı mayo giymiştim. Dünkü mayom böyle tek kol bir şeydi. Dün zaten o kadar yandım ki dokunamıyordum böyle kendime. Buggy'yi çağırdık. O zaman gidelim.
Ay yavrum Victoria's Secret.
Ya Barış güldürme.
Tamam mı?
Ya ama sen güldürme. Şuradaki havuzlara geçeceğiz. Ama aşırı sıcak.
Burası gölge.
Ve yanıyorum. Ben şu an var ya alev alev yanıyorum yani. Dokunamıyorum. Durduğu yerde yanıyor.
Burası öğlene kadar gölge. Minik tavşan. Bir tane yanaktan öpeyim.
Havuzdan çıktık. Fotoğrafçının yanına gittik. Yarın sabah ona randevu aldık. Yarın fotoğraf çekimimiz var. Ayrıca orada hediyelikçiler vardı. Birine girdik. Ne aldık aşkım?
Bir milyoncu.
Böyle küçük <laughs> küçük tabak gibi, böyle küçük bir ne denir, biblo gibi.
Tabak süs.
Heh.
İşte el, el işlemesi süs böyle Maldivler falan.
Küçük küçük tabak süs aldık aynen. El işlemesi güzel bir şey. Bir de ne aldık aşkım? Bir de magnet aldık. Vatozlu. Tekrar havuz tarafına dönüyoruz. Bir iki bir şey yiyeceğiz, atıştıracağız. Atıştırmalıklarımız geldi. Aşkım.
Atıştırmalığım böyle oluyor arkadaşlar.
<laughs> Bu sefer ben de Barış'a uydum yalnız.
Bana ne? Bana ne?
Gitmiyoruz.
Bana ne?
Gitmiyoruz Soul Rising'e falan. Odaya gidiyoruz.
Bana ne?
six one one diyorsun.
Soul Rising. Hayır, Soul Rising'e gidiyor.
Şey, Buggy'yi çağırdın mı bakayım? Nerede?
Çağırdım bak.
Ha?
Gelecek.
Odamıza geldik. Manzara eşliğinde bir iki bir şey içiyoruz. Size yine manzarayı göstereyim. Zaten kaç kere gösterdim ama şöyle bir ne göstereyim.
Tavuk gibi kızart.
Bugün yemeğe Soul Cove'una gideceğiz.
Oraya mı gideceğiz? Evet.
Deniz ürünleri var bugün de. Yok, bugün deniz ürünleri yok.
Aha.
Bugün uzak doğu yemekleri.
Uzak. Sonra da bara gideriz. Arkadaşlarımız bekler.
Ya taktı bara ya, taktı arkadaşlarım, sürekli arkadaşlarım. Akşam yemeği için hazırlandık. Vejeteryan restoranta gidiyoruz. Gece de club'a gideceğiz. Ona göre giyindim. Bu çok beğendiğim ayakkabılarım. Bugün bunları giydim. Bu elbisem de tam club'lık bence. Nasıl? O zaman gidelim. Restoran Fat Chameleon'a geldik. Barış biraz istemedi ama buraya gelmeyi ben de denemek istedim.
Fake meat yiyeceğim.
Ne?
Fake meat.
O ne bilmiyorum ki.
Şey, sebzelerden ete benzetmeye çalışıyorlar ya.
Ya Barış.
<laughs> Şaka yapıyorum hayatım. Sebzeli falan bir şeyler ye yiyeceğim.
Akşama kadar durmadan bir şey yiyor, bir şey yiyor. Yani yeter dedim artık.
Crispy falan diyordu, hoşuma gider herhalde.
Bakalım ne yiyecek. <laughs> I want a ravioli.
One ravioli, one smoked tofu brick,
Smoked tofu braise.
uh,
And main uh, hmm, cider braised rosanna onion.
cider braised,
Cider braise with an onion.
Yes.
and one puff tart.
Raviolim geldi. Barış sen ne söylemiştin aşkım, o ne?
Tofu.
Çekmeden önce yemiş bulundum biraz. Ben de dondum. Barış.
Gel hayatım, bir şey olmaz, o pır deyip gidecek şimdi bak.
Barış. Barış dur ne olur dur. Barış beni yalnız bırakma lütfen.
Hayatım pır deyip gidecek o şimdi, gel. Tut elimi.
Üstüme atlamak için bekliyor.
Atlamaz. Atlamaz üstüne. Hayatım küçücük küçücük kert.
Geliyor buraya geliyor. Kanomuz bitti. Tam beş dakika sürdü diyebilirim. Barış beceremedi.
Bir tek ben yapıyordum çünkü kürek işini.
Hayır, ben <laughs> yapıyordum.
Aşkım sen yaptığın zaman ben bana benim zıttıma atman lazım.
Hayır bir dakika. Ya Barış sen ne yapıyorsan aynısını yapıyorum.
İşte ben sağa atıyorken senin sola atman lazım. Şey.
Görüntüleri göstereceğim.
Ben kafa dengesi. Yan otur, yan otur.
Tamam.
Gel. Gel in the back, gel ha.
Masaja geldik. Burası harika.
Ben şöyle yatayım mı burada ya?
Ya Barış.
I just want to reconfirm the treatment you're doing today.
Okay.
You'll be doing the relaxing massage with your voucher.
Yes.
It will be a light and gentle pressure.
Yes.
So however, if you like, you can upgrade to a deep tissue or Momota signature.
No, we, we want would like to upgrade.
Okay.
Uh...
Okay, that's okay. There we have coconut, relaxing and detox. This is specially made in Maldives. It's really good for sunburn also. This have sunflower seed and minerals, peppermint and eucalyptus.
Ha, aşkım hangisini istiyorsun?
You have any sunburn in your skin?
Yes.
Yes, I prefer coconut for you.
<laughs> Okay.
I want coconut.
So, you suggested.
Okay? I suggest coconut for you.
Okay.
Okay.
For you?
Yeah.
Thank you.
Güneş yanığına kokonatmış aşkım.
Çok güzel kokuyor. Aynen. Spa'dan çıktık. Ayakta uyuyoruz resmen.
Ben yarısında uyudum zaten.
Saçım başım zaten. Ben de uyudum.
Ben cidden uyudum yarısında.
Ben de uyudum. Oh, uyumazsak iyi. Yine melanja yemeğe geçeceğiz. Bugün melanjdayız. Biraz buggy bekliyoruz da. Baby shark, baby shark, baby shark.
Bak arkadakinin sırtında parazit var.
Nereden anladı?
Görünüyor. Bir tane sülük gibi bir şey yapışmış yani.
Baby shark.
Gittiler. Gittiler.
Gel fotoğrafını çekeyim senin. Gel bebişko fotoğrafını çekeyim senin.
Hadi.
Hazırlandık. Akşam yemeği için odadan çıkış yapıyoruz. Nasıl yanmışız bakın. Görünüyor mu çok bilmiyorum ama şu kırmızılığa bakar mısınız?
Of, çok acıyor gerçekten.
Heh. Şöyle.
Hazır mısın aşkım?
Hazırım bir tane. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Buggy'yi çağırdın mı?
Çağır.
Tamam.
Dur, alacak bir şeyimiz var mıydı yanımıza?
Yok.
Kartı aldım, telefonunu aldın mı?
Aldım. Hadi.
Işıkları kapatalım dur.
Kapıyı tutuyorum hadi.
Küresel ekonomi. Yazık günah. Kaç kilo kömür yakılıyor.
Aşkım hadi. Bara gitmekten vazgeçtik. Pub'a geldik. Buranın adı The Hub. Canlı müzik oluyor burada. Biraz canlı müzik dinleyelim.
Uh, some, some different cocktail with Baileys, please.
Baileys. Okay.
Thank
Thank you very much. A song from
Alkışlayalım.
Evet, Maldivler vlogumuzun sonuna geldik. Yeni bir vlogda görüşürüz belki. Bilmiyorum ne çekerim ama çekmeye de bilirim tabii. Belki bale temsillerimiz var Haziran'da, onları çeker paylaşırım. Ama net değil yani, emin değilim. Umarım keyifle izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. See you.
Oh my god, there's a lot of them coming, they're coming, they're coming. <laughs>